Özkaya Dondurma iki bin on dört yılında Aksaray Organize Sanayi Bölgesi içerisinde yatırıma başladı ve o günden bugüne dondurma sektöründe faaliyet göstermektedir. Evet. Biz aslen aile, aile şirketi olarak kurmuştuk Özkaya Dondurma'yı. Biz aslen Niğde Çamardı'lıyız. Çamardı bölgesinde Türkiye'nin çeşitli bölgelerine dağılmış yaklaşık dört bine yakın hemşerimiz dondurma sektöründe faaliyet göstermektedir. Bizim kuruluş amacımız ve gayemiz bu dört bine yakın dondurmacı hemşerimize tedarikçilik yapmak için kurmuştuk. O yüzden Aksaray bölgesinde de sütün hem bol almasından dolayı hem de e, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu olan T K D K'dan faydalanarak e, bu tesisi Aksaray Organize Sanayi Bölgesi'nde kurmaya karar verdik. Üretim alanında yaklaşık otuza yakın e, arkadaşımızla beraber on ton kapasiteli bir üretim tesisine sahibiz. Bunun bir kısmı dondurma, e, dondurma olarak üretilmekte. Bir kısmı ise dondurma sektöründe faaliyet gösteren e, dondurmacılara dondurma miksi göndermekteyiz. Dondurma sektörü her geçen gün gelişmekte ve büyümektedir. Kişi başı tüketim e, bugün itibariyle dört kilodan fazla e, tüketilmektedir Türkiye'de. Dünyanın birçok yerinde ortalama on kilonun, on üç kilonun üzerinde e, dondurma tüketilmekte ve Türkiye'mizde de e, her geçen yıl dondurma tüketimi artmaktadır. Biz dondurmayı ürettiğimiz don-, ürünleri Türkiye'nin birçok bölgesine göndermekteyiz. Önceliğimiz dört binden fazla olan alan noktada faaliyet gösteren hemşehrilerimize tedarikçilik yapmak. Bunun haricinde marketlere tedarikçilik yapmaktayız. Ee, çeşitli zincir gruplarında e, private label olarak dondurma üretmekteyiz. Aynı zamanda da ihracatımızı devam ettirmekteyiz. Türkiye'de arzu ettiğimiz, hedeflediğimiz e, birçok alana ulaşmış durumdayız. Özellikle hemşehrilerimiz başta olmak üzere e, market grupları ve kafe zincirlerine tedarikçilik yapmaktayız. Bunun haricinde e, her geçen gün ihracat bölgemizi artırmak için ihracatımızı genişletmek anlamında Dış Ticaret Departmanımız çalışmalarını yürütmektedir. İnşallah önümüzdeki günlerde daha fazla ülkeye ürünlerimizi taşımak, ulaştırmak istiyoruz. Dondurmayla ilgili her geçen gün yeni ürünler e, ürün çeşitine girmektedir. Bunun haricinde Ar-Ge çalışmamızda bizim gıda mühendisleri, ziraat mühendisi ve veterinerlerden oluşan bir ka-, e, kadromuzla beraber dondurma sektöründe faaliyet gösteren meslektaşlarımıza da çeşitli ürün tedariği sunmaktayız. Bunların başında dondurma pasteleri gelmektedir. Dondurma üretiminde kullanılan pastelerin e, yaklaşık yirmi çeşide yakınını biz e, ürettik ve e, Sektörde tedarikçi konumundayız. Bunun haricinde donuk meyve, donuk meyve püreleri üreterek meyveli dondurmalarda, özellikle meyveli dondurmalarda e, meyve püreleri ve meyve pasteleri tedariği sunmaktayız. Bunun haricinde de e, dondurmamızın ambalaj çeşitliliğini, e, işte her geçen gün yeni ürün çeşitliliğini, ürün çe- ürün gamımızı artırmaktayız, aktarmaktayız. Evet, üretim alanımızı, e, kapasitemizi artırma e, programımız var sezon sonunda. İnşallah hem modernizasyon olarak hem kapasite artırımı hem de e, sistemleri, e, otomasyon sistemlerini üretim hattımıza dahil etmek istiyoruz. Türkiye'de e, dondurma tüketimi arzu ettiğimiz seviyede maalesef değil. Çünkü e, şöyle, e, Türkiye'de kişi başı tüketimi dört kilo civarında. E, ama bugün Avrupa'nın birçok ülkesinde on üç on beş bandında kişi başı tüketimi, Amerika'da yirmi civarında, e, bu İskandinav ülkelerinde kişi başı tüketimi yirmi iki yirmi üç bandında olduğunu biliyoruz. Bunun sebeplerinden bir tanesi de dondurmanın kışın tüketiminin az olması. Bir, ikincisi oralarda tatlı denildiği zaman ilk akla gelen ürünlerden bir tanesi dondurma. Maalesef Türkiye'de dondurma son sıralarda gelmekte. Onun öncesinde baklavası, künefesi, değişik tatlı çeşitlerimizin geniş olmasında bunda etkenlerden bir tanesi. Ee, şöyle, e, biz üniversiteyle ortak eğitim projesini e, beraber yürütüyoruz. Beraber yürüttüğü firmalardan bir tanesiyiz. Her yıl gıda mühendisi bölümünden ve mühendislik, gıda mühendisi bölümü başta olmak üzere mühendislik fakültelerinin çeşitli bölümlerinden her yıl e, son sınıf öğrencisini biz kendi bünyemizde istihdam ediyoruz. Bir yıl e, burada e, pratik olarak kendisini geliştiriyor ve bu eğitimin sonunda da e, biz bu arkadaşları istihdam ederek kalifiye eleman ihtiyacını bu şekilde gidermiş oluyoruz. Biraz evvel de ifade etmiş olduğumuz gibi biz ürünlerimizde dondurmada kullanılan meyveleri doğal olarak, donuk olarak üretmekteyiz ve e, sektörün e, sektörde faaliyet gösteren dondurmacılara da bunun tedariğini yapmaktayız. Bu ürünlerin başında limon, limon suyu, e, portakal, vişne, böğürtlen, karadut e, ve e, frambuaz gelmektedir. Bununla da ilgili Ar Ge çalışmalarımız devam ediyor. Bunların hem e, dondurma sektöründe kullanımı için hem de donuk meyve suyu olarak tüketiminde ürünlerimizi piyasaya sunduk. Beklentimiz de gayet güzel şu anda.